Uzun süredir Japonya'da bir dükkanda çalışmıyordum. Az önce şurada bir adam gördüm. Yemin ederim az önce orada birini gördüm. Yemin ederim. İyi bak. Aha! Kaç you ass! Şüpheli yakalandı, oyun bitti. Hikayeyi oynamama gerek yok. Hadi görüşürüz. Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. Korkmak istemiyorum. <clears throat> Her neyse. Yine gece vardiyası çalışanına ihtiyacı olan bir dükkan var Japonya'da. Ve ben dünyanın en enayi insanı. Ne yapacağım biliyor musun? Tabii ki de orada çalışmaya başlayacağım. Video geçmeden önce dostum, sana birçok oyun sunucusunu bir arada barındıran BASO Networks'tan bahsetmeme izin ver. Bu nasıl izin vermiyorum ya, Allah Allah. Evet, tahmin ettiğin gibi BASO Networks arkadaşım olan Başo'ya ait. Ve benim de aktif olarak oynadığım birçok sunucuya sahip. Şaka yapmıyorum, cidden oynuyorum. Hatta böyle garip kesitlerim var.
Narkozsuz ameliyata dayanabilir misin?
Bana sadece Turabi Wine Me Dine Me açın.
Hastane.
Aa, doktor bey hızlı ol. Oh yeah.
Ama şimdi harika bir şarkı değil mi?
You are my sunshine.
Anestezi yerine ne oluyor lan, ben niye parlamaya başladım lan? Dur lan, ne oluyor? İlk önce benim de aktif olarak oynadığım Minecraft sunucusundan başlamak istiyorum. İçinde sayamayacağım kadar sistem, dungeon sistemi, özel zırhlar, özel binekler. Ha, özel petiniz için tek yapmanız gereken /pets yazmak ve buradan hayvanınızı seçiyorsunuz. Oo, bu isim ne? Sesli sohbet. Sesli sohbet bazen gerici olabiliyor.
Adam bana daldı çünkü ben beklerken daldılar.
Ya bir sus!
Ve bu arada sunucuya girip /baldiback yazdığında 2500 nikel, Spartan Horse ve Glacial Horse. Glacial Horse suda gidebiliyormuş. Bir günlük uçan pet ve elmas set ve elmas tuğlar alabiliyorsunuz. Ezberimden söyledim, oradan bakmadım. Ki bu sunucuya girmek için ne mi yapman gerekiyor? <laughs> Çok basit. Sadece bana kredi kartını... Hayır hayır, sadece açıklamaya koyduğum ve yoruma koyduğum linkten siteye girip kayıt olabilirsin ve indirebilirsin. Bu sunucuda istersen arkadaşlarınla gelip kendi klanını kurabilir, kendi base'ini oluşturabilirsin ya da başka klanlara katılabilirsin. Mesela Başo ve benim ortak klanımız olan ırkçılık klanı. İsmi hakkında yorum görmek istemiyorum. Gayet ideal bir isim. Eğer katılmak istersen server'a gelip yanımıza gelebilirsin. Ama sesli sohbeti açıp bana garip şeyler sormayı kes. Yapma. Ve hayır, BASO Network sadece Minecraft'tan ibaret değil. Başta bahsettiğim gibi Garry's Mod RP ve MTA sunucuları da var.
Boşal boşal. Lan o ne demek?
İki sunucu da sıfırdan özel olarak kodlandı. Hiç hazır bir şey kullanılmadı. Yani el emeği göz nuru. Ben oynarım aga. Ve cidden 3 sunucuyu da aktif olarak oynuyorum ve hepinizi bekliyorum. Çok ciddiyim, şaka yapmıyorum. Yarın geliyorsun oraya. Ofis çalışanı Takahiro Sato sorgu odasına girer ve bir bardak şeyi tutar. Kaito Fujimoto, Miss Parker, size bir kez... Seslendirmen, yardımına ihtiyacım var. Pekala Bayan Parker. Şimdi olayın yaşandığı günden öncesine gidelim. En başa. Evet, bize tipik bir iş gününü anlat bakalım. Her şeyi mi? Yani müşterilerle konuştuğum sıkıcı kısımlarda dahil mi? Odaklanmış duruşum bu benim. Evet, hepsi Bayan Parker. Bu olaya neyin sebep olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Pekala. Ben uluslararası bir öğrenci. Kültürel öğrencilik ha? Bu ilginç bir... Lan dümbük, konumuz bu mu? Bölme kadını. Burada kirayı ödeyip geçinebilmek için bir işe ihtiyacım vardı. O yüzden kendime part-time bir iş buldum. Spin Fuel gaz istasyonu ha? Evet, benim yaşadığım yere yakındı. O yüzden oradan genelde alışveriş yapardım. Ve geçerken camında bir iş ilanı gördüm. Bay Hideki ile konuştum. Oranın sahibi. Beni hızlıca işe aldı. Bu tam olarak ne zaman olmuştu? Mayıs 17. Peki olaydan önceki gün tarih neydi? 2 Haziran.
Lütfen Bayan Parker, bize neler olduğunu anlatın. Hatırlayabildiğiniz tüm detayları. Hayır, anlatmaya devam et. Hayır. Hayır, bana verme. Niye her yer simsiyah ya? Ben karanlıktan korkuyorum patron. Şu lanet siyah maskeyi yüzümden çık. Flashlight F ile açılıyormuş, ileride açılacakmış. Bu ne demek oluyor biliyorsun. Ben zaten gece vardiyasında bir dükkanda çalışıyorsam o jeneratöre bir yumruğu vuracak ve bu... Çok korkunç bir sokakta başladım. Allah kahretsin ya. Bu oyunun etrafı niye beyaz? Çok rahatsız edici lan. Şey mimi gibi. What mimi vardı ya, böyle yavaş yavaş küçülüyordu, altından what yazıyordu. O yüzden bu beyazlıkları sizin görmemenizi sağlayacağım. Her şey senin için dostum. Bu fedakarlığın karşılığı olarak bana kredi... Baksana, ışıkları özenle yerleştirmişler. Korkayım ve altıma 1 kilogramlık dışkı bırakayım diye. Nasıl nazik konuşuyorum görüyor musun? Çünkü bugün korkmayacağım. Benim pantolonuma salgılamamı ekliyor bu oyun. Ama ben yapmayacağım. Haziran 2001 saat 7. Hiçbir şey okuyamıyorum ki ben bu Allah'ın belası oyunda. İnşallah diyaloglar da böyle şak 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 geçmiyordur. Direkt anlamak için okusam okurum. O kadar kötü değil okuma yazmam. Sen beni çok salak biri sanıyorsun. Obscure Stories, The Base... Onu bile okuyamadım. Oyunun ismini bile <laughs> okuyamadım ki ya. Burası benim çalışacağım dükkan mı? Dükkan bile korkunç oğlum. Dükkanın içinde niye ışık yok? Efendim. Devam mı? Yazın siz yazın. Bakmıyorum bak. Ha varmış, dışarıdan gözükmüyormuş. Biraz karartılmış bir cam. Bayılıyorum ya. Gece vardiyasında bir dükkanda çalışırken bu chill, lofi... Ah, damn! Menajerle konuşmak için sol kliğe bas. Hemen dostum. İyi gece. Oh Lisa! Tam da zamanında geldin. Arkada biraz form doldurmam gerekiyor. Kasaya biraz benim için bakabilir misin lütfen? Tabii ki de Bay Hideki. Ben geç geldiğim için üzgünüm. Hani tam zamanında gelmiştim lan? Endişelenme. Meşgul bir gece olmayacağını düşünüyorum. Az müşteri gelecek yani. Anladın mı? Hani meşgul öyle bir şey demiyor. Ben konuşuyorum şu an. Böyle konuşmak çok zor. Ben okutuyorum hanımefendi. Bunu da okutuyorum. Bir şeker ve bir cips. 280 yen edecek. Lütfen. Evet. Bana bir saniye ver lütfen. Bir anda dönüp koşsa ya. Ne oldu? Heh, tamam verdi. İyi geceler. Görüşürüz hanım. Öf. Çok garip yürüyor. Az önce dışarıdan para çekiyordu. Bunda taze para var şu an. 900 yen ediyor efendim. İşte burada. Aa, neredeyse unutuyordum. Bana Cairo Light verebilir misiniz? Bir paket sigara. Sigara markasıymış. Sadece bir tane. Tamam mı? Kimliğinizi görebilir miyim efendim? Lütfen. Sen benim 20 yaşından büyük görünmediğimi mi söylüyorsun? Hadi ama. Evde unuttum kimliğimi. Pekala deyip vereceğim oğlum, bu adamın 20 yaşının altında olma ihtimali var mı sence? Tipe bak. Sigara ile birlikte 1250 yani efendim. Tabii. İşte burada. Tamamdır, ilk müşterilerim gayet düzgündü. Garip bir olay yaşamadım ve insanlara iyi davrandım. Şey nerede Mr. Hideki? Oo, evet, oraya kilitli hatta. Belki de bu boş zaman akıllıca kullanıp eşyaları restoklamalıyım diyor. Büyük ihtimal şeydeki raflardaki şeyler eksik, onları koyacağım. Depoda gerekli itemlerin olduğu bir kutu olacaktı. Depo nerede? Şampuan şeyi, soda şişeleri ve noodles. Hangisinin hangisi olduğunu nasıl anlayacağım ki oğlum bunların? Yazmıyor. Doğru şey denk mi gelmem lazım, evet. Şu an elimdeki ne benim mesela? Şu an şampuan mı koyuyorum ben?
Büyük ihtimal şampuan koyuyorum. Şampuan tubes. Böyle şampuan mı olur lan? Ne saçma bir şey bu. Hani Japonlar 50 yıl ileride yaşıyordu. Yalan mı kolpa mıydı bu? Şimdi ne koyuyorum? Soda şişeleri koyuyorum. Biri geldi ya. Bak! Koşuyor. Vallahi koşuyor. Kesin bir şey çaldı. Kesin bir şey çaldı. Nereye gittin? %100 emin bir şekilde söylüyorum ki. Bak. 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 Bak elimi kalbime koydum. Bu dükkana bir yavşak girdi ve bir şey çaldı. Bak hissediyorum. 50 dolar cebimden gitti benim az önce. Yen. 500 yen. 5000 yen. Yen ne kadar? Şu noodle'ları da bir restoklayayım da ben o lavuğu bulacağım. Kim koştu bilmiyorum ama. Tamamdır, noodle'larımız da. Oğlum bu hala benim elimde. Ne yapacağım ben bu kutuyu? Geri mi bırakacağım? Abi müşteri daha geldi. Merhabalar. Lan bu Mystery'deki değil mi? Müşteri olarak gelip beni kandırmaya mı çalışıyor lan bu bunak? Yer miyim ben o numaraları? Ense köküne odunu bir koyarım şimdi senin. Sırtında kırarım odunu. Baktığı şeylere bak. Ne yapacaksın? Anime kızlı dergi mi alacaksın? Hentai herif seni. Yürüyüşe bak. Yaşlı olduğunu inandırmaya çalışıyor beni. Hiçbir şey almadı bu. Ellerini arkasından çekmedi bile. Ne ara al... Sen ciddi misin yaşlı herif? Hentai herif. Merhaba Yuto. Beni tanıyor lan bir de bu. Benim ismim Yuto değil ki ama başka bir şey demişti patronum bana. Ha? Aa. Ha sen Yuto değilsin ya. <laughs> Aa, benim arkadaşım senin patronun Hideki bana yeni birini işe aldığını söylemişti geçenlerde ya. Tatlım ben bu iki şeyi aldım ya. I am cooked. Oğlum bu herif niye ileri geri yapıyor? Ne yapıyorsun? Tezgah mı yaslıyorsun ya? Git çık dışarı. Benim acil şunları okutup adamı kovmam gerekiyor dışarı. Aa, iyi. <coughs> Bana özel indirim yapıyorsunuz değil mi yeğenim ya? Evet efendim, indirimi ekledim. 750 yen toplamda lütfen. Tabii ki de indirimi yaptın tatlım. Sen akıllı bir kıza benziyorsun ya. Şu soldaki adamı yumruklayacağım ama bak. Öfkeyle amansız bir şekilde yumruklamak istiyorum o adamı. Bir saniye cüzdanımı alayım ya. Bir koşmaya başlıyormuş şimdi. Bu yaşlı bu. Herif hiçbir şey almadan gitti lan. Herif sadece geldi buradan dikilip bana bakıp gitti. Tam da köşe ha. Bay Hideki. Az önce dükkana elleri arkasında gelen yaşlı adamın sen olduğunu biliyorum Bay Hideki. Beni kandırmaya çalışma lütfen. Aa, merhaba Lisa. Sizi böldüğüm için üzgünüm ama bu gece pek fazla müşteri yok. Evet kameradan görüyorum dükkanı. Genelde bu kadar sessiz olmazdı. Sen bana birkaç gün sonraya sınavların olduğunu söylememiş miydin ya? Evet efendim, kendimi bildiğim için söylüyorum ki kesinlikle son güne kadar çalışmayıp o son gece bütün gece uyumadan ders çalışacağım. Tahmin edeyim. Uyumamak için enerji içeceği içeceksin değil mi? Bugün çok az kişi var. Neden sadece yerleri temizlemeyip eve gitmiyorsun? Ama lütfen bak, eve gittiğin an ders çalışmaya başla. Çok teşekkürler efendim. Onu yapacağım. Of, ilk defa düzgün patronum var ya. Abi şimdi tek yapmam gereken şey dükkanı süpürmek. Gayet basit bir görevim var ve başıma hiçbir şey gelmeyecek. Çünkü bunu süpürdüğüm an dükkandan çıkıp gideceğim. Çünkü çok iyi bir patronum var.
Şimdi iki sorum var. Neden yerde soda şişeleri var? Ve neden bunları süpürgeyle alıyorum? Neden elimle almıyorum? Hayatımda gördüğüm en saçma şey. Bunu da temizleyelim. Wow! Bu kim? Ha! Ne? İşimi bitirdim Mr. Hideki. Konuşmuyor muyuz Mr. Hideki? Herhalde direkt gidiyorum ben. Görüşürüz Bay Hideki. Bir daha asla burada çalışmaya gelmeyeceğim. Bu ne lan, Scooby-Doo'nun arabası gibi. Herhalde gideceğim. Gidemeyeceğim. Çok güzel. Veya yanlış yere gidiyorum şu an. Süpürmediğim bir yer mi var benim? Ha evet. Tamam, bu da son. Şu anda arkamda değil değil mi o herif? Bu da sonuncuydu. Mr. Hideki'ye söz verdim. Eve gider gitmez ödevimi yapacağım. Şimdi sadece bu süpürgeyi malzeme odasına koymak kaldı. Mr. Hideki de değilmiş. Bu yaşlı hentai herifmiş ya. Tekrar merhaba yeğenim ya. Tuvaleti kullanabilir miyim ya lütfen? Tabii. Sizin sayenizde ben de tuvaletimi kullandım. Olduğum yerde. Pantolonuma. God damn it. Kolay gelsin. Benim kafam... Sanırım bu adam içeride şeytanlarla savaşıyor. Travmatik bir deneyim. Bak şu an raflara tutunarak gittiğimi düşün. Böyle kabus gibi bir an yaşıyorum şu an. Bırak süpürgeyi. Bizim yaşlı herif mi gitti? Ya gene bu herif geldi ya. Müzik niye kesildi? İyi geceler efendim. Efendim? Size yardımcı olabilir miyim efendim? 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 <laughs> Sütyen almak ister misiniz ya? <laughs>
Body shaming yapıyor yavşak. Adamın belki jinekomastisi var. Nereden biliyorsun? Hayvan herif.
Ya bu herif niye konuşmuyor? Hak ediyor mu bu lafları bu? Evet, bana yardım edebilirsin. Patronunla konuşmam gerekiyor. Patronum şu anda meşgul. Bir ürünle ilgili şikayet mi yapacaktınız? Eğer öyleyse ben sana yardımcı olabilirim. Hideki. Patron Hideki ile konuşmam gerekiyor. O menajer Hideki'yi tanıyor musunuz? Burada bir dakika bekleyebilir misiniz? Gidip ona zamanı var mı diye soracağım. Lisa, eve gittiğini sanıyordum senin. Tam gitmek üzereydim efendim ama birisi geldi ve sizi soruyor. Biri şikayet etmeye mi gelmiş? Hayır ama bilmiyorum. Sizi sorup duruyor efendim. Kafasını eğer ve kameraya bakar bilgisayardaki. Bu müşteriyi biliyorum. Gelip gelip boş boş konuşuyor. Bana bir iyilik yapar mısın? Ona gidip meşgul olduğumu ve gelemeyeceğimi söyle. Patron Hideki ile konuştum. Şu anda çok meşgul, o yüzden gelemeyecek. Size ben yardımcı olayım efendim. Bu meseleyi menajerinle görüşmem gerekiyor. Sizi tamamen anlıyorum efendim. Ama şu anda gerçekten çok meşgul. Belki de mesajınızı ona iletebilir. Hayır, anlamıyorsun. Onunla gerçekten konuşmam gerekiyor. Üzgünüm efendim. Önceden söylediğim gibi patron Hideki...
Tuhaf herif. Bu yaşlı eleman çıktı mı? O hala tuvalette. O adam içeride şeytanlarla savaşıyor, ben sana söyleyeyim. Of çok karanlık oğlum. Kesin bir şey çıkacak karşıma. Neresi benim evim ki? Ben nerede başladım oyunu? Burada mı başladım? Yoksa şurada mı? Yoksa buradan buradaymış. Bayan Parker, öncelikle Springfield gaz istasyonundaki olaydan bir önceki günü bize detaylı bir şekilde anlattığın için teşekkürler. Fark ettiğiniz gibi ifadelerinizi okuyordum. Özellikle bahsettiğin garip anlar, dikkat çeken etkileşimler, alışılmadık karşılaşmalar mı mesela? Belirli bir kişiyle ilgili olanlar. Evet, birinden bahsettim. Dükkanda görüp durduğum bir adam. Onu başka hiçbir yerde görmedim. Ne kampüste ne de mahallede. Bayan Parker, kayıtlar için. Bize o gece neler yaşandığını detaylı bir şekilde anlatmanızı istiyoruz. Size menajer Hideki'nin iyi hissetmediğini söylemiştim ya. Çok fazla öksürüyordu. O gün beni aradı. Gece vardiyasını halledip halledemeyeceğimi sormak için. Dinlenmek istediğini söyledi. Gündüz vakti oğlu Daigo oradaydı. Ama onun kendi işi var. O yüzden gitmesi gerekiyordu. Bay Hideki gece vardiyasını tek başıma idare edebileceğim için bana güveniyordu. Ondan sonra hazırlandım ve işe gitmek için yola çıktım. Ulan ben bu kadar oynamadım ya. Ne anlatıyorsunuz siz? Siz ne anlatıyorsunuz ben? Ben bu sokaktan gerçekten korkuyorum. Daha tehlikeli bir yerde yaşayan. Gazi Osman Paşa'da, Bağcılar'da falan yaşasam bu kadar korkardım yani. Orada bile böyle bir sokak yoktur. Bir de koşuyor, bir de koşuyor. Allah, bir de kayboldu. Allah kahretsin ya. Nefret ediyorum anlık çıkan lavuklardan ya. Merhabalar. Ha? Mr. Hideki'nin oğlu nerede? Öyle birim vardı lan. İlk oyunda yoktu. İlk gece yok. Ya belki de ofis odasındadır. Gidip bakacağım ofis odasına. Bu arada artık orada kameraları kontrol edebiliyor. Oğlum kimse yok. Yine not bırakmışlar. Hideki'nin oğlundan bir not var. Merhaba Lisa. Çok geç olduğu için kendi dükkanıma gitmem gerekti. Seninle tanışmak için çok heyecanlıydım. Çünkü babam seni çok iyi anlatıyor. Çok meşgul bir gece olmayacak. Hatta bu gece hiç müşteri gelmezse şaşırma bile. Cidden vardiyanı istediğin kadar erken bitirebilirsin. Oğlum ne kadar iyi bu, ne kadar iyi bir işveren bunlar ya. Bu arada benzin pompalarının oradaki çöpleri dükkanın arkasındaki çöpe atar mısın? Pekala. Şu anda hiç müşteri olmadığı için çöpleri atmak için mükemmel zaman. Kaç tane? 6 tane falan çöp var. Eminim 5.de veya 6.da çöpün içinden bir şey fırlayacak suratıma. Çöpün içinde bir şey nasıl olabilir deme dostum. Emin ol olacak. Uf, şimdiden gerilmeye başladım. Son çöpe gidiyorum galiba. Bunlar ikili ikili değilmiş, tekliymiş. Bu son çöp. Hadi, hadi. Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Ha, burada bir tane not varmış lan. Mr. Hideki tarafından yazılmış bir not. Başka bir şansım yoktu. Yuto denen çocuğa 2 şans verdim. Yuto 2 ay önce buraya iş başvurusunda bulundu. Daha önce hiçbir işte çalışmamıştı. Hatta başvurusu bile yoktu. Dürüst olmak gerekirse ben daha önceki iş deneyimlerine asla bakmam. Bana göre herkesin kendini kanıtlamak için bir şansı olmalı. But when it's 21. <laughs> Tam öyle girdi ama. Ama bu çocuğa baktığım zaman onun ne olduğunu çözemiyorum. Sanki burada çalışmak istemiyormuş ama çalışmak zorundaymış gibiydi. Çocukla birkaç dakika konuştuktan sonra birisi geldi ve Yuto'nun yanına dikildi. O Takumi'ydi. Eskiden kasapta çalışan birisi. Beni daha çok şaşırtan şey Takumi Yuto'nun babasıydı. Çok sessiz bir gündü. O yüzden ben ve Takumi dükkanda biraz içtik. Takumi benden oğlunun burada çalışmasını istiyordu. Hatta yalvarıyordu. Nefret kelimesini kullanmayı sevmem. Ve babası bu kelimeyi kullanmadı ama oğlunu pek sevmiyordu. Yani buna sevmemek denir. Değil mi? Her neyse, çocuğu işe aldım. Ona yerleri süpürmesini, kasaya bakmasını falan filan söyledim. O sessiz bir çocuktu. Neredeyse hiç konuşmazdı. Sadece merhaba ve bay bay derdi. Birkaç müşteri onu sevdi ve çocuk ürünleri tarama konusunda gerçekten çok hızlıydı. Ve bir anda o oldu. Her hafta kasayı kontrol ettiğim zaman bir şey fark ettim. Kasada eksik vardı. Ben işe aldığım kişilere güvenirim. Tamamıyla. Ama bu birkaç hafta boyunca devam etti. O yüzden kameradan onun hareketlerini izlemeye başladım ve kasadan para aldığını gördüm. Onunla yüzleştim. Hiçbir suçluluk belirtisi göstermedi. Ta ki onu işten atmam gerektiğini söyleyene kadar. Gözleri korkuyla doluydu. Bunu daha önce görmüştüm. Kardeşim huzur içinde yatsın. Eskiden babam tarafından dövülürdü. O gözler o korkuyla doluydu. Yuto'da da aynı gözler vardı. Çocuk bana yalvardı. Dizlerinin üstüne çöktü. Kendi yüzünü tokatladı ve sonra ayağa kalktı. Ve sonra tekrar dizlerinin üstüne çöktü. Sürekli tekrarladı. Ona ikinci bir şans verdim ama yine aynı şey yaşandı. Şimdi o çocuğa ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü onu kovmak zorunda kaldım. Takumi, Yuto'nun babası. Gerçekten kötü biriydi ve sürekli birileriyle kavga ediyordu. İşte bu yüzden işten kovulmasına sebep oldu. İşten kovulduktan sonra eski patronunu dövdü. Ne biçim adam oğlum. Bir de ben bir saattir yazı okuyorum. Ne biçim oyun bu ya? Bu olaylardan sonra Yuto'yu dükkana yakın veya uzak bir yerde hiçbir yerde görmedim. Babası buraya bir kere geldi. Yine güzel bir sohbet ettik. Ve konuşmamız sırasında hiç oğlundan bahsetmedi. Ondan sonra bir hafta sonra uluslararası bir öğrenci olan Lisa Parker'la konuşma şansı buldum. Yani benden bahsediyor. CV'sine bakacak olursak gerçekten çok iyi biri gibi duruyor. Onunla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Ne oluyor lan, biri geldi. İnşallah Yuto gelmemiştir. Değil mi? Yok, bu Yuto olamaz. Bu orta yaşlı memur bir adam. Bir anda sırtından keleşi çıkarırsa görürüm o emekliyi. Lan geri gidiyor bu. Bir şeyler alıyor şu an. Ne aldınız be? Oha! İyi geceler efendim. Bir de pencere yapmış kendini. Aradan bakıyor. Orayı da kapatsaydın. Merhabalar. Birkaç tane tuvalet kağıdı aldım da bunları satın almak istiyorum. Evet, birkaç tane olduğunu görebiliyorum efendim. Pekala. Ya tüm bunların hepsini tarayacağım değil mi bir de? Allah'ın belası herif ya. 3200 yen edecek efendim. Evet, bekle bir dakika. Görüşürüz efendim. Neresine soktu acaba tuvalet kağıtlarını? Bay bay. Oğlum nereye kayboldu bu müşteriler, nereye kayboluyor ya? Baksana. Kapı niye açılmıyor lan? Galiba ben boku yedim. Ne oluyor lan? Buradan mı geldi o ses? Acil kameralara bakmam lazım. Acil kameralara bakmam lazım. Benim acil kameralara bakmam lazım. Bakamıyorum. Mr. Hideki'nin bitmemiş çok fazla kağıt işi var. Geri geldiği zaman o kağıtlara o kadar fazla zaman harcamasını istemiyorum. Belki de kağıt işlerinden birkaç tane onun için yapabilirim. Masanın üstünde bir yerde olacaktı. Bu kapı çalma sesini umursamayacağım mı ben ya? Kim yumrukladı oğlum benim kapımı? Hangi kapı yumrukladığını da anlamadım. Ali Bey'in 500 lira borcu var. Hüseyin Bey 2000 yen takmış bize arkadan. Yuto'nun babası kasap. 500.
Geliyorum efendim. Merhaba hanımefendi. Lütfen geçenki gelen herif gibi garip bir siparişiniz olmasın. İyi geceler. Merhaba. Bunları almak istiyorum lütfen. Neyi ben göremiyorum. Pekala. Aa, bir şey almayı unutmuşum. Hemen gidip alacağım. Bir dakika bekler misin lütfen? Tabii ki de acele etmene gerek yok. Zaten burada hiçbir müşteri yok. Nereye gitti lan? O. 9999 yani efendim. Pekala hanımefendi. 1280 yani lütfen. Evet, bir dakika lütfen. Bu kadın bunları alıp kaçarsa bunu yakalayamam. Çok hızlı. Şu anda burada seninle birlikte çalışan bir çalışan olabilir tatlım. Ama bu saatte bir gaz istasyonunda çalışmak hiç iyi değil. Bence bundan daha iyisini yapabilirsin. Hı. Kaşlarını kaldırır ve der ki ben burada yalnız çalışıyorum ama. Lisa'nın omuzlarına bakar. Hı? O zaman senin arkanda şu anda dikilen kişi bir yabancı mı? Lan şakaydı. <laughs> Hiç komik değildi. Ama cidden kızım burada tek başına çalışmamalısın. Pekala tamam pekala. İyi geceler. Ahmet Bey 500 yen. Abi gene mi ya? Gelmeyin artık dükkana, iki tane kağıt işi yaptırmıyorsunuz. Gelmemiş. Evet Mustafa Bey 2000 yen. Ya yine mi? Belki de birisi bana şaka yapıyordur. Belki de Mr. Hideki'nin oğlu Daigo'dur bu. Eğer bilgisayardaki kameraları incelersem onun görüntüsünü yakalayabilirim. Şu anda kimse gözükmüyor. Kimse yok. Bence bu benim kağıt işi yaptığımı anlıyor ve tam o zaman yapıyor. Bak şimdi. Neler oluyor? Hayatımda en son bekleyebileceğim yer bacaklarımın arasıydı gerçekten. Ve kayboldu. Mr. Hideki'yi ara. Umarım uyumuyordur. Açmıyor bu ya. Hadi ama, hadi ama Bay Hideki. Alo? Alo? Mr. Hideki? Lisa nasılsın? Her şey yolunda mı? Dürüst olmak gerekirse efendim, hiçbir şey yolunda değil. Çok çılgınca gelebilir ama onu görüp duruyorum. Kimi görüyorsun tatlım? Yuto. Yuto'yu görüp duruyorum. Yuto mu dedin? Evet, yani onun Yuto olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Birkaç gündür onu görüp duruyorum. Sizin dosyalarınızdaki kişiye benziyor. Benim dosyalarım mı? Lisa, sen benim dosyalarımı mı okudun? <sighs> Üzgünüm. Endişelenme ama itiraf etmem gerekirse ben de bazen tek başıma dükkandayken bir şeyler görüyorum. Orada tek başına çalışmak senin aklınla oynayabilir. Ama senin yanlış olduğunu söylemiyorum tatlım. Ne yapmamı istersin? Gelip kontrol edeyim mi? Evet gel. Bu belki de yanlış alarmdır bilmiyorum ama kendimi hissetmiyorum. Anlıyorum Lisa, endişelenme. Hemen orada olacağım. Hemen köşede yaşıyorum. Sen de bu sırada en iyisi... Saklanmam gerekiyor. Saklanmam gerekiyor. Nereye saklanacağım? Ya ne oluyor bu sesler ne? Nereye saklanacağım?
Kapıyı niye kapattı oğlum? <laughs> Hikaye böyle bitmedi. Flashlight almayı unutma. Ben nereye saklanabilirim biliyor musun? Ben burayı açarım, çıkamıyormuşum, tamam. Kapı açılıp kapanma sesleri. Sürekli kapı açılıp kapanma sesi. Niye yürüme sesi geliyor? Biri mi geldi? Müşteri mi geldi? Ne oldu? Oh! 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 Tek kurtuluş şansım vardı. O da öldü mü gerçekten ya? Ay Hideki! Allah kahretsin. Oh, hayır. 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 Onu arayacağım ama polisi aramalıydım. Bu benim suçum. Ben buradan gidiyorum. Kimse beni tutam... What the fuck? Ama kapıdan bir anlık geliyor. Bir aha. La. Oğlum bu ne biçim adam? Ne? Ya oğlum ya. Ne? <laughs> Daha yeni doğdum yine öldüm. Oğlum bu lavuk bana spam kill, base kill her şeyi atıyor. Oh, kaçtım. Kaçtım. Ne oluyor? Yavaş yavaş. Ben kaçıyorum. Ya geliyor. Sol kanama yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin. Gidemiyorum, yanlış yere gelmişim. Allah kahretsin. Arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım. <laughs> Geliyor vallahi geliyor. Yardım edin bana ya. Lütfen yardım edin. Biri duydu mu? Galiba biri beni duydu. Kim arıp duruyor lan, ne oluyor? Lütfen polisi arayın. Bir kadın çığlık atıyor. Merhaba komşu, biz zaten polisi aradık bile. Aha kaçtı. Kurtuldum lavuktan. Bu olayın arkasındaki hikaye neymiş?
Apartmanıma girdiğim an arkamdan kapımı kilitledim. Koşarken yardım çığlıkları atmanız gerçekten mantıklı bir hareketmiş. Yani sonunda polis onu yakaladı mı? Evet ama ne yazık ki onu tanımlamamız biraz uzun sürdü. Onun nerede yaşadığını bulamadık. Ama babasının onu kovduğunu falan söylemiştin, hatırlıyorsun değil mi? Ve evet, Yuto'nun babası onu gerçekten evden atmıştı. Ve sebebi, yani birkaç sebebi vardı. Her neyse, o kaçtıktan sonra çevreye devreye atması için polisler yerleştirdik. Ve ne var biliyor musun? Yuto'nun babasını bir ziyaret etmeye karar verdik. Belki de kendi babası onu nerede bulabileceğimizi biliyordur. Ve gittiğimizde kapı hafif bir şekilde açıktı. Ve kapının yanındaki çekmece kapıya doğru devrilmişti. O yüzden içeri girmemiz biraz uzun sürdü. Yuto'nun babasına seslenip durduk ama asla cevap vermedi. İkimiz de karanlık oturma odasına doğru giden koyu kırmızı yapışkan bir iz olduğunu fark ettik. İkimiz de ne olduğunu biliyorduk. Yuto'yu orada bulduk. Dizlerinin üstüne çökmüştü. Ağlıyordu. Kıyafetleri kan içindeydi. Babası yerdeydi. Yani sonuç olarak Bay Hideki onu işten attıktan sonra babası da onu evden kovdu. Bu öfke içten içe büyüdü. Karanlık bir şeye dönüştü ve tanınmaz bir hale geldi. Neyse ki çocuğu yakalamak kolay oldu. Üzerine doğru ilerlediğimiz anda bıçağını yere bıraktı. Sonuç olarak o tutuklandı değil mi? Evet. Yakında mahkemeye çıkacak.
What the fuck?